İstikamet sola taşı. Marş! Marş bırak!
Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tarikin müstakim bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti erseltehu rahmeten lil alemin. Bu vatanımızda birlik ve birlik içerisinde yaşamayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Bizleri vatansız bırakma ya Rabbi. Vatan tehlike olduğundan ya istiklal ya ölüm parolası etrafında bizleri cem eyle ya Rabbi. Göçük altından çıkan bütün kardeşlerimize acil şifalar ver ya Rabbi. Yakınlarına sabır ver ya Rabbi. Yıkılan şehirlerimizi yeniden imar edebilmemiz için devlet, millet işbirliğiyle yeniden bu şehirlerimizi daha güzel bir şekilde imar edebilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi.